Abi bir terabaytı yetmiş küsür bin mi olmuş? yetmiş yedi bin mi olmuş?
Ne oldu ya?
Amerika'da akıllı telefon fiyatları. Bayağı olmuş ben bunu çekmeyeli. Bir güncelleme yapayım istedim.
Dört tane de ihtiyacım var, hemen aldım şimdi siparişini verdim.
V S iki bin yirmi üç gibi V S. Best Buy'a götüreceğim sizi. Çünkü, e, yani teknoloji marketi olarak her şeyi sergileyen bir tek onlar var diyebiliriz.
Gözlüklerine sipariş verdin mi Mert?
Yani büyük anlamda söylüyorum.
Baba arabayı kim kullanıyor? <laughs>
Yani teknoloji marketi olarak her şeyi sergileyen
Ana gidiyor lan.
Tesla mı bu?
bir tek onlar var diyebiliriz. Yani büyük anlamda söylüyorum. Onların elinde genellikle bir sürü marka oluyor.
Kendi kullanıyor işte.
Biz bugün tabii
Direksiyon bak sağ altta görünüyor.
Ha.
sadece Apple, Samsung fiyatları değil, ellerinde ne kadar marka varsa, ne varsa hepsini size fiyatlarını göstereceğim. Çektiğim zamanlardan hatırlıyorum, fiyat kartlarında insanlar hep şunu sitle yapıyorsunuz.
Bu abinin sesi değişmiş.
O çok karanlık, niye güneş
Evet,
Bence mikrofon değişmiş.
gözlüğü takıyorsun abi?
ameliyat mı oldu acaba?
Yok, eskiden daha böyle hırhır bir sesi
Numaralı aynı zamanda da.
Daha pusluydu değil mi?
vardı.
O yüzden takıyorum.
Evet.
Efendim maalesef Türkiye'de
Et yemeği mi azalttı acaba?
Vokal zone içmiş.
Apple iPhone on dört Pro Max'in bir terabayt olanı altmış sekiz bin liraya çıktı. Buradan Apple'a Allah belanızı versin diyelim.
Paraya bak la.
altmış
<laughs> Sakin. At, bir dakika.
Kapat abi, kapat kapat.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
on üç gün önce ben bu haberi duyduğumda yetmiş küsür bindi.
iki bin, elli
Getirin iPhone'u.
Abi sen Amerika'dasın bak, biz Türkiye'deyiz, gözünü seveyim. <laughs> Yapma bize bunu ya.
sekiz bin falan gibi saçma sapan rakamlar var. Yani bir asgari maaşın sekiz bin beş yüz T L olduğunu, hadi diyelim ki on bin değil ya, hadi diyelim ki on bin T L
Kaç oldu asgari? on bir bin oldu değil mi?
on bir bin üç yüz
on bir dört yüz mü?
on bir bin dört yüz elli.
elli mi?
olduğunu varsayarsak eğer, sizin yedi ay boyunca hiçbir şey
dört, dört yüz iki.
on bir bin dört yüz.
yemeden içmeden öyle oturup para biriktirip telefon almanız gerekiyor.
O dört yüz ikideki ikiyi şey yapmışlar ya.
Maalesef rakamlar çok acı, enflasyon da çok acı.
Komiklik olsun dedik hani.
İnşallah düzelecek. Yakın zamanda fiyatı G.
İnşallah inşallah.
<chuckles> Amin deyip hızlıca.
Hayrola diyorum. Hadi bakalım
İnşallah abi.
<laughs> Riskli kısmı.
mesaimiz başlasın. Önce motor.
Ben artık görmek duymak istemiyorum ama beynimi resetlemek istiyorum.
Şeyi aldın mı sen abi?
Neyi?
Apple Pro V R. Apple V R Pro.
Ya onu bana indirim yaptılar. yüz elli bin liraya bıraktılar. İki tane alacaktım.
Hı.
Ondan sonra dedim ki yani iki tane verin, üç yüz bin lira yuvarlak vereyim dedim. Tamam dediler, yollayacaklar. Yok oğlum nereden alayım amına
Çok iyi fiyat ama.
Bu arada bayağı, bayağı uçuk bir şey gibi duruyor ya.
koyayım ya. <laughs> Ya bana birazcık köfte geldi ya.
Üst düzey bir şeye benziyor.
Şey köfte geldi. Böyle lifestyle yapmaya çalışmışlar. Barış Özcan'ın biraz bir miktar videosunu izledim. Hani oyun odaklı gitmiyorlar anladığım kadarıyla.
Evet evet.
Ama bilmiyorum yani.
Ama oyunu da göstermişler ama.
Ya göstermişler.
Ben onu bilmiyorum ama şeyi gördüm.
Yalandan oyna muhabbeti.
Bir tane adamın açıklamasını gördüm. Ee, arkasında öyle bir algoritma varmış ki senin işte gözünle baktığın yerden işte baktıktan sonra nasıl tıkladığın, ne zaman, ne kadar baktığına göre nasıl tıkladığını falan çözüp sen daha mesela bakarken senin tıklayıp tıklamayacağını anlamaya falan başlıyormuş belli bir süre sonra.
Evet.
Yani işin içindeki yazılım da çok değerliymiş yani.
Şey irite etti bir de beni ama. Göz irite etti.
Şu çok
Ha, bu
Ya buna
enteresan bir teknoloji değil
bu olay biraz
işte yarın bir gün şey ekleyecekler abi
mi?
bu olay biraz garip.
işte. Yarın bir gün buna Bitmoji miydi o neydi?
Ha.
Onun gibi şeyler ekleyecek herhalde. Yeşil gözler falan.
Bence ona gerek kalmadan bu iş biraz daha güneş gözlüğü boyutuna kadar iner.
İner iner, rahat iner. Bu arada bilmeyenlere de söyleyelim yani belki görmemişsinizdir.
Kapalı güneş gözlükleri olur ya yandan böyle.
Buradaki gördüğünüz iki göz kadının gerçek gözü değil. O bayağı sensörler üç boyutlu çizim yapıp gözünü o ekrana veriyor.
Tamam.
O enteresan mesela ama böyle bir garip de hissettiriyor yani.
Eee, hoş bir görüntü değil bence böyle gözün dışarıdan görünmesi. Çok bir amaca da hizmet etmiyor.
Tabii la.
Garip.
Küçülür ya daha. Zaten baksana yani kaç yılda ne kadar küçüldü.
Bilmiyor lan, V R'ların hepsi aynı. Nasıl küçüldü?
Küçüldü kanka, eski V R'lar bir kere çok daha fazla ekranı <unintelligible> Heh, mesela.
Ya benim H T C bile hatırlamıyor musun ya? O bile iri yarıydı.
Ama H T C'nin
Faydalı. O yüzden de
Ha, pardon.
H T C'nin kamerası sıkıntıydı abi. Yoksa yine çok bir fark var mı ya
Hayır,
Abi
büyüklükte?
ekipman ekipman da büyük, ekipman da büyük.
bence boyuttan çok şu an en önemli şey V R'larda kameralar.
Tuvaletteydim bu arada, kusura bakmayın.
Ne? <laughs> Ne? Tuvalette miydin?
<laughs> Uzaktan konuşuyordum.
Ha, yok önemli değil. İşlevi değil. E, işlevi aslında. Mesela H T C'de hatırlayın. Sensörler var. Sensörden çıktım mı gittim mi sonra Oculus'ları aldık. Onlar nasıl? Kendi algılıyor ve e, hiç böyle kablo desteği veya sensör takmadan işi bitirebiliyorsun.
Evet.
Bu çok hızlı geçişler ha. Daha sonrasında Kordi'nin dediği gibi bu böyle gü- güneş gözlüğü boyutuna falan inecek. Millet öyle gezecek etrafta.
Güneş gözlüğüne inerse zaten abi yarın bir günde çip beynine girecek.
Ya zaten evet
Ya.
O
öyle, öyle gözüküyor.
Abi önce
yarın bir gün yok
Ya.
parmağımızla başladılar.
kardeşim, o zaten olacak.
Bak parmağımızla başladılar. Ondan sonra gözlerimiz.
Ney lan?
Ya sen Barış Özcan mı izledin oğlum sen?
Şimdi beynimiz.
<laughs> Amına koyayım.
Ne?
Abi
Ya
Öyle, öyle bir şey mi var?
sonra sıra, sıra çip.
Barış Özcan'ı izlemiş bana. <laughs> Hayır. Bir kere trenle başladılar. Önceden biz içlerine biniyorduk.
Ha tren.
Şimdi onlar bize takılıyorlar.
Aynen öyle abi.
Ya sen var ya sen.
Kaçırdım ben bunları hiç bilmiyorum.
<laughs>
desteğinizi bekliyorum.
Bu arada yalan söyleme ya. Kendini D C'de izledim burada biliyormuş gibi anlatıyorsun.
Bunları es geçmeyelim diyorum.
Neyi izledim lan? Hayır vallahi bilmiyorum.
Bak Klaf da öyle. Bütün gün Evrim Ağacı izleyip bana bilgi satıyor amına koyayım.
Anlamadım.
<laughs> Oturuyor bütün gün.
<laughs> Klaf yapıyor onu, yapıyor.
Video, ne, ne zaman yemek yese Evrim Ağacı açık böyle. Ondan sonra abiciğim şimdi falan diye hadi siktir git.
Videoya geçelim diyorum.
Hayır, görsem izlerdim de denk gelmedim, bilmiyordum.
Buyursunlar efendim. Amerika'da akıllı
Bu arada yani güzel bir şey yapıyor. Kötü bir şeymiş gibi anlattım da.
telefon fiyatları iki bin yirmi üç. Evet
Evet bakalım. <laughs> Ya şaka gibi.
efendim. Hadi bakalım mesaimiz başlasın. Önce Motorola'dan başlıyoruz.
Ha Motorola.
Motorola hayrola diyorum.
Motorola duruyor mu lan?
Kulakları kanatacak iğrenç bir espriyle başlıyorum.
Motorola evet Türkiye'de yok herhalde artık.
Efendim Moto G. Şimdi şöyle göstereyim fiyatını. Fiyat yüz yetmiş dokuz dolar bu aletin fiyatı. Moto G Stylus diye geçiyor. iki bin yirmi üçmüş.
Dallas.
Yani
Bak şu T-Mobile, A T and T'ler var ya bak şurada yazanlar. Bunlar hatlı olanlar.
Evet.
Yani e, unlocked dediği sanırım yüz yetmiş dokuz dolar verdiğinde cihazı direkt alıyorsun. Alttakiler de o hattı kullanırsan yani hatlı bir şekilde geliyor. Aylık yetmiş dokuz dolar ödüyorsun. İçinde işte cihaz var, interneti var değil mi? Konuş biliyoruz abi oğlum, bilmeyenlere söylüyorum. Sucuk en taşaklı sensin amına koyayım. Bilmeyebilir birileri, anlatıyorum işte.
Ne olacaktı ki başka? Motorola bu kadar düşme oğlum ya. Tabii ki iki bin yirmi üç olacak. Ne olacak yani? Unlock diyor. Yani sim kilitsiz ve altmış dört gigabaytlık modeli yüz yetmiş dokuz dolar. Beklentiyi en aza indirmek lazım. Giderek pahalılaşıyor Motorola. <laughs> Burada yine Moto G var. Ultra
Ha, ama bir, bir şey saçma... Bir dakika. Hayır, ben bence yanlış konuşuyorum. iki yüz yetmiş dokuz dolardan aylık yüz yetmiş dokuz dolara düşmesi mümkün değil Amerika'da. Bu e, New Activation'la T-Mobile'la veya A T and T ile diyor. Anlamadım amına koyayım. Dur bakalım.
Fast beş G Performance diyor.
<laughs> Bak bilmiyormuşuz.
iki yüz yetmiş dokuz dolarmış efendim. Bu da Moto G Power diye geçiyor. Şöyle fiyatını göstereyim. Yine iki bin yirmi üç ama iki yüz elli altı gigabayt beş G destekli ve aynı zamanda yine bu da unlock, yani sim kilitsiz alıp istediğiniz operatörle kullanabiliyorsunuz.
Ha tamam.
Yan tarafta yine iki yüz doların üzerinde beş G destekli bir tane Motorola var.
Okey. Onu doğru söylemişiz.
Bu da Moto G diye geçiyor ve beş G modeli iki bin yirmi
Oğlum bir de farkında mısınız? Bütün telefonlar birbirine benziyor artık yani. Hani biri Android, biri işte iOS gidiyorsun yani.
Evet.
Hepsi aynı ya.
üç model yine aynı şekilde yüz yirmi sekiz gigabayt depolama hafızası var. Bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz dolar efendim. Yine unlock, sim kilitsiz. Bu da yine Motorola Moto G beş G modeli.
Bir sonraki iPhone şeffaf olacakmış abi.
Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz dolar, iki yüz elli altı gigabayt efendim bu da.
Hologram.
Klavyesi çıkıp duvara yansıyor.
O on yıldır aynı videoyu veriyorlar ya şey piyasaya.
Yalnız bu iki bin yirmi iki model. O yüzden yüz doksan dokuz dolar büyük ihtimalle. Sim kilitsiz yine aynı şekilde. Bir yıl fark ediyor diye yüz dolar cepte. Oh mis. Efendim Motorola Edge. Bu da yine beş G destekliyor. iki bin yirmi iki model. Şöyle göstereyim. üç yüz kırk dokuz dolar fiyatı, iki yüz elli altı gigabayt yine sim kilitsiz
Oo. iPhone'lar orada hala dokuz yüz doksan dokuz veya bin dolar bandında olması lazım.
olan versiyonu.
O değişmiyor zaten.
Şöyle açalım, göstereyim size.
En fazla yüz dolar geliyorsun.
Gayet de güzel. Yani şıkır şıkır. üç yüz kırk dokuz dolar. Yani şöyle düşünün. Yolda gelirken dedim ya işte Apple'ın fiyatı şu kadar, bizim aldığımız maaş bu kadar. Burada da geçen bir hesap yapmıştık hatırlarsanız. E, Amerika'da ne alabiliriz on dolarla videosuna. iki bin altı yüz kırk dolar çıkartmıştım ben. Cumartesi pazarları çalışmazsanız günde sekiz saat minimum on beş dolardan iki bin altı yüz kırk dolar geçiyor elinize.
Minimum on beş dolar. En sinek iş.
iki bin altı yüz kırk dolar maaşınızı aldığınızda yüz yetmiş dokuz dolarıyla şu telefonu, işte iki yüz yetmiş dokuz dolarıyla bu telefonu ya da iki yüz kırk dokuz dolarıyla bunu, üç yüz kırk dokuzda bunu gibi alabiliyorsunuz.
Güzel.
Birimleri böyle hesaplayın, sizden ricamdır efendim. Yine Motorola'dan Moto G Play iki bin yirmi üç model, otuz iki gigabayt mı? Hiç koymayaydınız oğlum. Ben aklımda tutardım bütün dosyaları ya. Niye para harcadınız bu kadar Motorola ya? Telefon defteri full aklımızda. Oyunları hatırlıyorum, bütün level'larını. Niye sana
Abi aynı sistem burada da var. Nerede? Ha, Avusturya'ymış. Kontrat yapıyorsun iki yıllık. O T-Mobile yazan yere bir kere ödüyorsun. Sonra aylık telefonun fiyatı neyse çarpı iki yapıp aylık ekliyorlar. Mesela ben iPhone on dörtte yapıyorum bunu. Aylık seksen euro ödüyorum ve iki yıllık kontrat, beş yıllık garantisi de içinde her şey dahil. Tamam.
Sistem aynı devam ediyor.
yüz kırk dokuz dolar vereyim. Fiyatı da rezilmiş bu arada. yüz kırk dokuz ama yine de vermem abi. otuz iki gigabayt nedir ya? Ulan çocuklara Amazon'dan on beş dolara piyano oyuncak alıyorum. Onda bile altmış dört gigabayt hafıza var. <laughs> Allah
on beş dolara piyano oyuncak alıyormuş. İçinde de altmış dört gigabayt hafıza varmış. <laughs>
Ben de kendime mini bir klavye almıştım.
belanı vermesin. Efendim burada da Moto G Pure diye bir model var.
Ork gibi çalışmak için kedilerim üstüne işedi, bozdu ya.
Bu da yine iki bin yirmi üç. Sim kilitsiz aynı şekilde.
Ne?
Böyle mini ork klavye almıştım yani altmış dörtlü tuşlu mu bilmiyorum işte hatırlamıyorum. Hani onda çalışıyordum böyle. Kedilerim üstüne işedi abi, bozuldu ya.
<laughs> Gerizekalı nasıl bir şans bu?
Yine otuz iki gigabayt. Bunun da fiyatı yüz dokuz dolar.
Hayvanlar her türlü beni sabote ediyor.
Şu telefon yüz dolar işte. Mis gibi. Vallahi gayet güzel. Oo, Motorola. Şurada iki tokatladık diye hemen
Oha.
Oha, bir
sekiz yüz dolar
havalandım.
anda
ne lan?
yedi yüz doksan dokuz dolar efendim.
sekiz var ama bu baksana şey gibi, Samsung Note muydu o?
Burada da Motorola Edge Plus var. beş yüz on iki gigabayt iki bin yirmi üç model sim kilitsiz olanı. Bu da yedi yüz doksan dokuz dolar. Edge Plus havalısın. Burada da Blue var ama gördüğünüz gibi bunun da şarjı yok.
Ay.
Yani enteresan gerçekten. Maalesef bu standta herhalde şarjda bir temassızlık olmuş.
Oğlum dükkanda şarjı nasıl bitmiş lan?
G doksan bir Pro modeli yüz yirmi sekiz gigabayt iki yüz dokuz dolar. Şurada yine bir tane Blue var. Bunun ekranı açıktı demin. Ne oldu? Bu da mı bitti? Ha, tamam şimdi oldu.
Abi sanki böyle hani ucuz hani aramalık dedeye verip böyle yetmiş yetmiş beş yaşındaki.
Bu da yüz dokuz dolarmış fiyatı. Bu da S doksan bir modeli yüz dokuz dolar. Bu da
Bu şey telefonu kanka, suç işledim, acilen <laughs> telefon değiştirmem
Ya öyle bu
Ha ya da o da
gerekiyor.
arada.
olabilir.
Amerika ilk gittiğim gün böyle Samsung'un içinde yine her şey olan bir telefon almıştım. Hatırlamıyorum. O zamanlar anısını anlatırken anlatmışımdır da. Çok komik bir rakam aldım böyle yirmi otuz dolar mıydı? Götümü atıyorum şu anda. Aldım altı yedi ay mı sekiz ay mı onu kullandım zaten.
Sen oradaki arabayı kaça şey yapmıştın?
Harbiden. Ben oradaki arabayı üç bin küsür dolardan ilanını gördüm. iki küsür aldım. Türk işi pazarlıkla öyle aldım. Bir de o kadar komik alınıyor ki yani pink slip diyorum ya, adam böyle kağıt çıkartıyor, imza attırıyor. Siktirip gidiyor, arabayı da sana bırakıyor. Sen gidip onu e, D M V'ye işletiyorsun. Araba senin oluyor. Bu kadar basit.
altmış dört gigabayt.
Bir dönem şey vardı ya, bu otuz üç onlar yirmi otuz liraya satılıyordu.
Bu da yine sim kilitsiz. Blue markasını belki biliyorsunuz B L U diye yazılıyor bu
Ha.
Çok eski ama yani.
arada. Yani mavi değil Blue diye yazılıyor. Yani burada çok modelleri oluyor aslında ama burada yok galiba ya da şu arka tarafta da olabilir. Oraya da bakalım. Efendim Google, OnePlus ve Samsung var. Samsung'un olduğunu, orada olduğuna bakmayın. Şurada asıl modelleri oradan size göstereceğim.
Pahalı modeller uzakta.
Sonra da Apple'ları göstereceğim. Sırayla gideceğiz.
Ha, Apple'lara gel.
Efendim Google. Hadi bakalım başlayalım. yedi yüz doksan dokuz dolarmış, pahalıdan başladık. Hadi iyiyiz ha. Pixel yedi Pro iki yüz elli altı gigabayt olanı yedi yüz doksan dokuz dolar şöyle.
Bu arada Google'ın telefonu Türkiye'de kullanan var mı? Satılıyor mu böyle bir şey?
Bir dönem vardı. Benim çevremde kullananları biliyorum ama şu an aktifler mi bilmiyorum.
Ben hiç görmedim lan. Şahit olmadım yani.
Hatta ilk çıktığında işte Microsoft işletim sistemli falan fistan diye çok böyle bir haber olmuştu.
Gördüğünüz üzere gayet de hoş, güzel. Ya ben de bu Google'a
Ha.
Sonra biraz sönmüştü havası.
bir türlü alışamadım arkadaş. Tamam, Android'in babası kendisi zaten. Android'e alışamadım zaten, o işin ayrı bir tarafı da. Kullanan herkes de diyor ki ya Apple çok kısıtlı, Android özgürlüktür falan.
Bana da Android çok zor geliyor ya.
Ne bileyim ya, bana da bu basit geliyor. Alışkanlık işte yani. Yoksa Apple'la doğmadık yani. Alışkanlık olunca böyle oluyor.
Ben iOS'ta fotoğraf bile çekemiyorum kanka.
Google Pixel yedi Pro iki yüz elli altı gigabayt
O kadar bilmiyorum ki.
Ya zaten iki kullanıcı da öyle hissediyor.
yedi yüz doksan dokuz dolar efendim, onu söyledik.
Evet.
Yan tarafa geçiyoruz. Pixel yedi, bu Bu Pro olmayanı yüz yirmi sekiz gigabayt. Onun da fiyatı beş yüz doksan dokuz dolar. Onu da şöyle göstereyim. Hadi oğlum. Aferin, çok güzel, harika. Şöyle efendim gördüğünüz gibi. Akıyor. Akışkanlık mükemmel. Ya demin Apple dedim ya, işte Apple şöyle yapmaya başladı.
Geçiyorum bunları. Apple'a geçiyorum ya.
Modeli efendim. OnePlus
Fiyatlar aşağı yukarı belli işte.
Ama bak o çok izlenen Apple muhtemelen zaten.
da bir ara ne bilmiyorum, belki hala öyledir ama efendim iki yüz kırk dokuz dolarmış OnePlus Nord yirmi beş G'nin fiyatı.
Evet evet.
Efendim burada bir tane Samsung Galaxy A on dört var. beş G olanı. Onun da fiyatı yüz doksan dokuz dolar.
yüz doksan dokuz dolar.
altmış dört gigabayt da kapasitesi var. Şurada
Abi Android büyüktür diyenler eyvallah, zevk meselesi, alışkanlık meselesi ama ne olursa olsun güvenlik açığı açısından Android'e ben güvenemiyorum. Yani çok kolay hacklenebiliyor, çok kolay patlatılabiliyor. Ee, o sebeple zaten Apple yo demeyin öyle oğlum. Harbiden öyle. Yani iOS'un güvenlik engelleri çok farklı. O yüzden dikkat edin yani Android telefonlarınız çok kolay cracklenebilir, açılabilir, içindeki veriler çalınabilir diye biliyorum.
Bir de abi mesela şey olmuştu. Gerçi bu yani tartışılır iyi mi kötü mü de. Zamanında hangi ülkede, Amerika'da mı bir tane böyle hani suçlu bir adamı arıyorlar. Galiba terörist adam da.
Ya o hikayedir ya.
Adam iOS kullanıyor. Adamlar F B I'ye racon kesiyor. Vermiyorum ben kullanıcımın verisini veremem diye.
Ee, öyle bir öyle bir şey var.
En son vermişler de çok uzun sürmüş. Tabii bu bir teşvik değil.
Ya ya da halka şov yapıyordur, el altından veriyordur yani, anladın mı?
<chuckles>
Onu da bilemeyiz ki.
Ya onu bilemiyorum ama böyle Lunizler falan bu tip şeyleri sorun mesela bu tarz bilgi sahibi olan arkadaşlara.
Ha, o bilir aslında.
Çatır çatır söyler ki bu konuyu da ben konuştum onunla. Ee, mesela Android bir telefonum var benim zamanda kullandığım. Satmıyorum mesela. Yani vermiyorum, yok ettim onu. Yani bir şey olduğundan değil. Sonuçta özelimiz yani. İçinde mesajlarımız var, fotoğraflarımız var. O birazcık tehlikeli. Şimdi böyle yok ne alakası var diyenler var ama e, sa- şey yap savunmayın oğlum yani. Harbiden böyle bir şey varsa da araştırın öğrenin ona göre ilerleyin yani.
da bir tane S yirmi bir var. Açıl oğlum. Açıl
Yoksa ben bir şeyin savunucusu değilim. <laughs> Bana ne kızıyorsunuz ama?
evladım. Evet, harika. Şöyle göstereyim onu da. Bunu da fiyatı dokuz yüz doksan dokuz dolar diyor da S yirmi bir bu kadar pahalı mıydı ya?
Değil amına koyayım ya.
Ben mi şaşırdım bilemedim yani. Bu arada burada telefonlar yok. Büyük ihtimalle ya değiştirdiler ya da değiştirecekler. Ben buradan size göstereyim. Galaxy A yirmi üç beş G altmış dört gigabaytı
Apple o kadar güven değil abi. Android ile Apple'ın arasındaki farkı tartışıyorum. Apple'ın kendi başına müthiş güvenli olduğunu savunmuyorum. Bilemem o kadarını. İkisi arasında ayağa kalktım oturdum ya oğlum yeni.
sim kilitsiz olanın fiyatı iki yüz doksan dokuz dolar. Samsung'un babalarına geçelim.
En güvenlisi Çin markaları kardeşim.
Burada ne var?
Bütün verileriniz direkt olarak iletiliyor.
Galaxy S yirmi üç Ultra var. Bir tane.
Kimse bu konuda sizi kandırmaya çalışmıyor.
altı buçuk inç galiba bu da. <laughs> Efendim Galaxy S yirmi üç Ultra iki yüz elli altı gigabayt sim kilitsiz olanı dokuz yüz yetmiş dört dolarmış. Bir üste çıkalım. Burada da ne var? Hemen şöyle kendini tanıt oğlum. Bu Samsung Galaxy S yirmi üç
Bak S yirmi üç iyi telefon değil mi bu mesela?
S yirmi üç mü çıktı lan?
Çıkmış, ben yirmi ikide kalmışım en son bildiğim o.
Lan en son S yedi falan vardı. <chuckles> O kadar olduk mu ya?
Yok lan sen.
serisi. iki yüz yirmi beş dolar da indirimdeymiş.
S üç mini falan vardı. <chuckles> Bunlara ne oldu?
Hay maşallah. Efendim Galaxy S yirmi üç Plus iki yüz elli altı gigabayt sim kilitli olanı sekiz yüz yirmi dört dolarmış.
Ya acaba iPhone mu daha iyi, bu mu daha iyi?
Bu da artık normal S yirmi üç herhalde.
Ney?
Yani iPhone'un son modeli mi daha iyi? Mesela Android'in son modeli işte. Samsung'un son modeli mi?
Ya bunlar hep e, kapışıyorlar zaten o konularda ama ben o daha iyi o daha kötü diyemem. Ama mesela şeyi anlamıyorum. Android telefonda şu az önce gördüğün Samsung'un üst segment ürününde Instagram'ın uygulaması sağlıklı çalışmıyor mesela.
Kasıyor değil mi?
Yani bunun ben mümkün olabileceğine inanmıyorum.
O niye öyle?
Bence burada işte o dövüş mevzuları var, çıkarlar var. Yani Instagram'da sen bir Android telefonda açıp story veya bilmem ne video çektiğin zaman benim hatırladığım dönemde olmuyordu.
Olabilir.
Takılıyor, kasıyor, bir garip oluyor. Şimdi hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Ama o da işte donanımla ilgili değildir de belki de bir güncellemeyle çözülebilecek bir şeydir muhtemelen ya.
Ama kaç sene oldu oğlum bu, ben hatırlamıyor musun? O Noobs'larda
Orada büyük oyun vardır abi.
Orada, eee, arka planda kardeş sen bunları çalıştırtma.
a, tabii
Aynen
Al şu
kim bilir neden
öyle.
parayı.
olabilir. Hala öyle diyenler var, geçti diyenler var. Bilmiyorum tabii. Ben sırf o yüzden mesela, sırf o sebeple bile, yani işim bu olduğu için kullanamıyorum mesela.
Plus'ı, Ultra'sı bir şey yok yani. Onu da hemen fiyatına bakalım. Galaxy S yirmi üç yüz yirmi sekiz
Bir de benim yine fark ettiğim Android'lerde böyle fotoğraf çekimlerinde bir yapaylık oluyor. Böyle bir şey yapıyor, böyle efekt mi atıyor amına koyayım, bir garip geliyor bana. İkisini yan yana baktığım zaman yapmacık geliyor. Ama yine iyi baba modellerde videolarına denk geliyorum bazen. Hatta geçen gördüm telefonu, Samsung'tu galiba. Çimin içine koymuşlar. Bir de o çimin de fotoğrafını çekmişler. Algılayamadım mesela telefonu. Çok netti yani.
Aslında şeymiş değil mi? Fotoğrafı iPhone'la çekip Bluetooth'tan <chuckles> onu atmışlar.
Hiçbir fikrim yok.
<chuckles> Onda da açmışlar. Biz kameramızı iyi demedik ki ekranımızı iyi dedik.
<laughs> Ya bugün de ezildik ne oğlum, niye bunu namus meselesine çeviriyorsunuz kardeşim ya? Ya, ya Android'i desteklemiyor ya. Amına koyayım senin gibi Elraenn'in. Dur ben gidip hate yorumları yapacağım. Oğlum bir sakin amına koyayım. Sadece artılarını eksilerini konuşuyoruz. Mesela Android'in sana sağladığı uygulamalar ve kullanım genişliği mi diyeyim ne diyeyim çok daha fazla mesela. Hadi sev beni şimdi. Kes falan yazıyor. Sikerim seni ha. Ama şafı.
gigabayt sim kilitsiz olanı altı yüz doksan dokuz dolar.
Salak ya.
Öyle onu da göstermiş olayım. Alta geçelim. Burada da böyle saçım şekil, önümden çekil var.
Çok boş iş ya.
Ya bu, bu çok boş. Ben de hiç sevmiyorum ya.
Çok boş.
Bu, bu var ya bir ay sonra burası hare olur, <laughs> yırtılır.
Gördüğünüz gibi katlangoçlu
Abi ben bunu sıkıldıkça aç kapa aç kapa aç kapa yaparım.
Evet.
telefon.
Elinden döndürürsün
Bozulur
Eski kapaklı
sürekli.
amına koyayım.
telefonların yerine hiçbir şey tutmuyor be. Vallahi billahi. Bu havayı veriyor ama genişliğinden işte kaybediyor maalesef. Yoksa tık açıyorduk lan. Ne Nokia'lar, Siemens'ler, hey yavrum hey. Efendim Galaxy Z Flip dört iki yüz elli altı gigabaytın fiyatı da yine sim kilitsiz olanı bin elli dokuz dolarmış.
Oo, bin bandına çıktık.
Şöyle göstereyim tekrar.
<laughs> Nargileci telefonu.
Yalnız burada bir Z Fold göremedim ya ben.
Ama şey Hissiyatı güzeldir bunun böyle. Tak hani. Eskiden hangi Nokia...
Sesi güzeldir.
Nokia'da vardı zengin telefon, hep konuşuyoruz. seksen üç çift sıfır mıydı? seksen üç on muydu? Böyle o aşırı döküm böyle bir metal. Blunk diye açılıyordu kızaklı. Böyle koyardın. Alo efendim. Bir de onun arkasında da giderler şey yapıştırırlardı o e, arandığı zaman çaka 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 ışık saçardı böyle. Ulan bu ne periz bu ne lahana amına koyayım. Birbiriyle uyumlu değil.
Ben o nerede acaba? Bakayım onu bir araştırayım. Evet efendim, en küçük enişteden başlayalım.
Samsung'da da vardı. seksen sekiz on olabilir.
Samsung U, U dokuz yüz vardı bende Samsung'da.
Apple iPhone on
O havalıydı.
Samsung'un kaydırmalısını hatırlıyorum.
dört olanı. Şimdi see pricing diyelim.
Mesela ben onu sürekli kaydırıyordum, anladın mı? Durduramazsın kendini.
Evet çıt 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 oynuyorsun. Babaanne telefonu. Ya oğlum o zamanlar farklı işte. Defalarca konuştuk bunu. Ericsson'lar vardı.
Tombik telefon hangisiydi?
otuz üç nasıl tombik?
Tombik bir telefon vardı. Nokia'nın mıydı?
To- kavgaya girilen otuz üç on. Ee,
Hayır, bayağı tombul bir telefon vardı. Götü büyük gibi.
Ericsson'dur o zaman.
altmış üç çift sıfır mıydı Nokia'nın ya?
No, Nokia mı? Onu söyle bana.
Neydi o?
At, tamam at, o, o benim iki, üçüncü telefonumdu.
altmış altı çift sıfır. Evet, Nokia altmış altı çift sıfır.
Gazeteden mi almıştım ondan öyle bir şey. O tombik olan. O işte joystickli falan ilk çıkan telefonlardan. Çok güzeldi bu ya.
Güzel duruyordu. Bir de bir ara hep megapiksel muhabbeti vardı abi.
Alarma. He. Senin kaç megapiksel?
Herkes öyle diyordu işte bu üç, ha evet bu aynı.
iki megapiksel.
<laughs>
Mesela bak çok kolay yok olan piyasadan bir marka var. BlackBerry.
BlackBerry mi?
Evet abi, BlackBerry yok oldu.
BlackBerry.
Zamanında çok güzel dokunuşlar yaptı.
BlackBerry.
<laughs> Herkesin cebinde vardı. Çünkü kendi mesajlaşma sistemi vardı. O zamanlar yeniydi o. Neydi? B B Chat.
Ekleyin yakışıklı kardeşimi. B B Chat mi neydi? Orada tren kuruyorlardı.
Ne öyle bir şey vardı. B B M.
<laughs> B B M.
Sonra yok oldu gitti işte. BlackBerry.
Orada trenlere katılıyorlardı abi, hatırlıyor musun?
E, aynen.
Ekleyin yakışıklı kardeşimi.
<laughs> Bir de şeyden de patlıyordu o. Ezel dizisinden. Ezel BlackBerry kullanıyordu böyle.
Ha, Ezel kullanıyordu evet.
Ha.
Fiyatları görelim.
BlackBerry.
Fiyatlar yok. Ama ne kadar güzel. Al götür beleş.
BlackBerry.
Apple iPhone on dördün fiyatı. Çünkü dediğim gibi ya bu Verizon, A T and T bunlar planlar. Onlar sizlik bir şey değil.
Ha bak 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 bak. Gördün mü? Aylık on dokuz dolar, yirmi iki dolar, otuz üç dolar böyle gidiyor. T-Mobile'ın, A T and T'nin, Verizon mıydı? Nasıl okunuyordu bu? Gidiyorsun eğer böyle bir yanda bin yüz dolar mı kaç paraysa işte veremiyorsan bundan alıyorsun.
Unlock dediğimiz sim kilisi olan yedi yüz doksan dokuz dolar.
Ama içinde hatlı geliyor.
A T N'de de bir indirim varmış bu arada. Efendim yan tarafa geçelim. Apple
Bir dakika, Wonderlux ne demiş? Siber güvenlik alanında çalışmalarım var. Birçok kişi Android'in açık kaynak kodlu e, paylaşıldığını bilmiyor. Ondan güvenli olduğunu sanıyorlar. Android'in açığını bulmak çok daha rahat. Lakin iOS da güvenli değil. Ona da girmek zor değil. O yüzden şu anda güvenlik konusu gözünüz kapalı ikisine de güvenemezsiniz. İkisinin de açıkları var. Peki güvenlik açısından birini kullanmak zorunda kalsan hangisini tercih edersin? Hiç fark etmez mi dersin buna, yoksa ya yine de iOS'u ya da şunu kullanırım der misin?
Ha dur. Canım abim yedi yıldır teknoloji sektöründeyim. Apple kullanıcısı olarak Samsung güvenliği Apple'dan daha iyi. Sadece kullanıcılar güvenlik kısmını kullanmıyor. Apple iCloud kullanmayı mecbur kılıyor. Aynı sistem Samsung'da mevcut. Fakat Samsung güvenliğini isteyen müşteri kullanıyor. Basit bir kullanım istediği için güvenlik seçeneklerini kullanmıyor. Samsung çok ileride güvenlik konusunda. Instagram olayı da S yirmi serisinden sonra çözüldü canım abim.
Canım abi.
<laughs> Yani bu da sik- yani, canım abim.
<chuckles> Selam çaktı.
Bak mesela. İşte böyle bilgi paylaşımı yapın. iOS siker. <laughs> Ronaldo'yla şey Messi'ye döndüreyim mi olayı? Canım abi.
iPhone on dört Pro olanı bu da. Onun da hemen fiyatlarını şuradan bakalım. Apple iPhone on dört Pro'nun
Evet birazcık da kullanmayı bilene değil mi? Doğru.
yüz yirmi sekiz gigabayt olan fiyatı sekiz yüz doksan dokuz dolar. Ben size hep giriş seviyelerini söylüyorum, minimumlarını. iki yüz elli altı, bir terabayt, artık ne istiyorsanız beş yüz on iki, o tamamen size kalmış. Yan taraf Baba Fingo iPhone on dört Pro Max.
Oo. Kaç para?
Bunun da yine üzerinde fiyatı yoktur.
yüz yirmi sekiz gigabayt.
See pricing diyor ama gördüğünüz gibi hiç fiyatlar falan bir şey yazmıyor. bir terabayt altmış sekiz bin T L. Ulan şurada Amerikalı altmış sekiz bin dolara telefon var desen kesin ya titanyum ya da altın kaplamadır der. Başka türlü olmaz. O da bir kilo gelmez. Bir kilo altın altmış bin dolar. iPhone on dört Pro Max'in yüz yirmi sekiz gigabayt sim kilitsiz fiyatı bin doksan dokuz dolar. Dediğim gibi iki yüz elli
Bedava ya. Aklıma şey geliyor. Restoranda çalıştığım zaman bir tane müşterinin beş yüz dolar bahşiş bıraktığı an geliyor. Yani. Abi bir tane daha atsan <laughs> telefonunu bir on dört Pro Max mi alsam?
altı, beş yüz on iki ve bir terabayt fiyatları da üzerine yüz dolar ya doksan dokuz
Bu arada epik bir böyle şey sanmayın. Millet birbirine beş yüz dolar dağıtıyor sanmayın yani. O çok epik bir andı.
dolar koya koya gidiyor. Bir de burada yan çar var. O da <laughs> Pro Max çakması on dört Plus. Efendim onun da fiyatı yüz yirmi sekiz gigabayt olanın da fiyatı sekiz yüz doksan dokuz dolares. Onu da buradan görebilirsiniz. sekiz yüz doksan dokuz dolara da iPhone on dört Pro Max yan çarı alıp gidebiliyorsunuz. iPad Pro'suz olmaz. Ona da bir şeyler yapmam lazımdı yani.
Mert'in bir emote tasarımı geldi mi?
Şart. on bir inç olan bu. Güççü.
Ah alamadım lan.
Bunun bir Wi-Fi olanı var.
Bir iPad Pro lan.
Bir de
Niye alamadın?
Alamadım abi.
Abi biz buna iPad Pro'nun çizimi olan, hani çizim
Bir iPad Pro hayalim var aylardır, alamadım.
Niye almıyorsun oğlum?
programının ne kadar geniş olduğunu falan anlattık. Mert diyor ki oğlum ben bunu alayım o zaman emotlarımı çizeyim. <chuckles> Adam sadece emote çizmek için iPad Pro alıyordu aslında.
Zenginlik böyle bir şey.
de hem Wi-Fi hem de
Ya.
Şimdi lüks abi.
e, SIM destekleyen Wi-Fi artı SIM olanı var. Şimdi onun fiyatlarını size söyleyeyim. Efendim sekiz yüz kırk dokuz dolar, bin otuz dokuz dolar. Dediğim gibi bu küçüğü, bir de bunun büyüğü var.
Fold right now, it starts at
Oh my god.
Bak pırtlattı orada, bıraktı.
seventeen
Değil mi?
Bak, saldı orada.
Büyüğü var.
Fold right now, it starts at seventeen
O bence önceden salmış, arada kalan hava kabarcığını çıkardı.
<laughs> O da olabilir.
hundred ninety-nine ninety-nine.
<laughs>
That's How much it is.
eighteen hundred.
Yeah, well,
eighteen hundred starting. It's uh, two fifty-six, okay.
Mm-hmm.
Okay.
Oğlum bu niye bu kadar pahalı lan? Ha bu şeymiş, katlanabilen.
Bu herhalde
Pro değil mi?
It starts at two fifty-six.
devasa ekran.
There's no, yeah, yeah, it's unlocked.
Okay. It's unlocked, right? Okay.
That's how much it is. But we don't have it in
Allah.
Eh.
stock.
Telefondan başka bir şey gösteriyor sandım.
We'd have to order it.
Okay, appreciate it. Thank you so much. Thank you.
Best Buy.
Ya şimdi burada görmeyince onu da Z Fold'u da sizin için sorayım dedim. E, çünkü display'de yokmuş, vitrinde yokmuş. Sadece içeride var dedi elimizde. Fiyatını sordum. Efendim bin yedi yüz doksan dokuz dolar ya bin sekiz yüz dolar diyelim. iki yüz elli altı gigabayt olanı başlangıç fiyatı. bin sekiz yüz birim öyle düşün. Onu da eklemiş olalım. on nokta dokuz inç normal iPad Pro değil, normal iPad'in de fiyatını göstereyim size. O da üç yüz doksan dokuz dolar ve de beş yüz kırk dokuz dolar olarak değişik iki tane fiyatı var.
Tertemiz.
Bunun da sebebi bir tanesi altmış dört gigabayt, diğeri de iki yüz elli
Size dört yüz T L'ye alıyorsun.
Harbi tertemiz.
altı gigabayt olanı. Işık da vuruyor, şöyle ayarlamaya çalışıyorum. altmış dört gigabayt olanı üç yüz doksan dokuz, diğeri de beş yüz kırk dokuz, iki yüz elli altı gigabayt olanı. Efendim umarım videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir.
Çok iyi olmuş.
Elimden geldiğince olan bütün hepsini, bütün modelleri, markaları